Bir seramik mağazasında tasarımları incelerken, özellikle müşterinin seçimlerini yaptırırken tercih edilmesi gereken ürünleri uzaktan algılayabilmek, belirli bir metraj seviyesinde tutabilmek, banyo projelerinde, mutfak projelerinde ve tüm ıslak hacim projelerinde çok önemli bir detay. Burada mümkün olduğu kadar perspektif alanları yaratmak, Seramiksan'la olan işbirliğimiz doğrultusunda da geniş teşhir alanları yaratmak gibi bir avantajımız oldu. Her ürünü yanındaki farklı seramik ürünleriyle birlikte ve farklı dolap üniteleriyle, vitrifiye ürünleriyle birlikte kullanabilme imkanımız oldu. Bu da müşteriye çok fazla seçenek sunma imkanını ve bütünsel anlamda evlerinde görmek istedikleri tasarım ve konforu birebir görmelerini sağladı. Burada aslında müşteriyi iki kademeli olarak değerlendiriyorum ben. Balcılar köklü inşaat geçmişiyle ve vitrifiye seramik alanındaki deneyimli geçmişiyle benim ilk müşterimdi. Aktarmalı olarak da bu mağazayı kurguladıktan sonra son kullanıcıya hitap ettiğimiz Seramiksan müşterileri önemli bir basamaktı.